Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz bro. Ben Hourrah. Today we react to the new song of Reckol. The song is called Unuttum. So I hope you like this video. Smash a like, abone all, and follow me on Instagram, bro. So let's go, let's go, bro.
O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım. O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım dedi, unuttum öyle.
Oh, good, good. Bro, it's good. Like, I like Reckol because it's working, bro. He's beat maker, is rapper, and I like that, bro. His flow is fine too, you know? His flow is fine. I like the beat. Beat is like summer mood, is like good mood, good vibe, and his voice too. So it's fine, bro.
Telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım. O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Sonra kaşa göze tutuldum, aman Allah'ım sanki rüya bu.
Wow.
Kaçırdım.
No, like, I like the mood actually, and the beat is something, and how he's singing. Wow, bro. Wow. It's fine, bro.
Unuttum, öyle bir baktı ki vuruldum. Sonra kaşa göze tutuldum, aman Allah'ım sanki rüya bu. Kaçırdım dozumu. Sonra kaşa göze tutuldum, aman Allah'ım sanki rüya bu. Kaçırdım dozumu. İşler sokaklar hep işlek, disleksiyle bile barışmak. Temennim adına sevinmek, istemiyorum biriyle tanışmak.
Wow.
Hatta inanmazdım pişman olacağım, bir şekilde sonuca varacağım. Geçmişten kalan omuzlarıma söz ver kalacağına. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum.
Wow, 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 wow. Bro, the beat is something. The beat is fine, bro. Reckol, even like it's 3 days. I didn't check the video already. Like, I just listening after 3 days. But it's fine. But the view is less than his level actually. I don't know what happened for him actually. It's not more, it's not too famous like before, you know? I don't know. I don't know. But he needs to be like famous like before. I don't know what happened now is making like less view than before, but I don't know. I don't know. I don't know, bro. But he's still singing good. Everything's still fine, bro.
Söz ver kalacağına. Dur bakalım dedi, duruldum. Bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Dur bakalım dedi, duruldum. Bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Dur bakalım dedi, duruldum. Bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Sonra kaşa göze tutuldum. Aman Allah'ım sanki rüya bu. Kaçırdım dozumu. O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım. O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım.
Ah, good. You know, the song was good actually. The song was good. Everything was fine actually. But I think like it's not too famous like before, you know? It's not too famous like before. I don't know what happened for him actually. So let's see what will happen next. I don't know. So I hope you like this video. Smash a like, abone all, and follow me on Instagram, bro. So bye bye, yo.